Size işi anlattım. Çocuğun vaziyetini. Tamam, hayat hiçbirimize çalıştığımız yerden sormadı. Amenna. Ama bu kız hepten ters oda. El kadar be. Saksıda çiçek gibi. Esasen bizim asıl işimiz küçük bir kıza hayatını geri vermek. Onları kaybetmiş olsa bile annesini, babasını, yani bütün ailesini hatırlamasını sağlamak. Kuş kadar kalbi belki az buçuk mutluluk görecek sayemizde. Yani sizin için ne ifade ediyor bu iş bilmem ama benim için mühim iş arkadaş. Yani tamam vitrinimiz biraz nanay ama vur kantara maşallah seksen kiloyuz. yetmiş dokuzu da yürek. Varsın bilmesinler yemişim parayı pulu. Şu hayatta var ya belki de ilk kez işe yarayacağım ben.
Doğru vallahi.
Anladınız mı? Aile işi bu. Aile işi.
Biz geldik. Uyuyamadık da.
Ha!
Ay gel annem benim, kuzucuğum sen
Gel babacığım, gel.
Gel sen babaannene gel prensesim benim.
uyuyor kuzucuğum. Gel gel.
Babaannene gel. Kuş yavrum benim.
Ya ne oldu sana?
Güzeller güzelim prensesim.
Uykun mu kaçtı?
Gel sen buraya gel sen buraya.
Gel gel.
Gel.
Gel bakayım gel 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 gel.
Git dedenin yanına git dedenin yanına.
Ay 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 maşallah.
Güzellik gel sen de gel.
Aa saat dokuz. Hadi fotoğraf çekelim.
Ne fotoğrafı?
Mutlu aile fotoğrafı. Hadi dedim hadi. Hadi toparlanın.
Abi senin selfie çubuğun mu var?
Gömme oğlum hemen bundan sonra bizim elimiz ayağımız bu. Hadi hadi.
Hadi gel sen benim kucağıma gel gel bakayım gel.
Olur vallahi.
Kucağıma hadi.
Nasıl yapsak?
Hop.
Şöyle geç. Tamam, tamam ben şöyle yapayım.
Aman.
Ben de böyle geçeyim şöyle.
Herkes otuz iki diş. Gözler kapalı çıkmasın sakın. Aileyiz biz. Mutlu bir aile. Üç, iki, bir.